Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Madad ya Resul, madad ya Sadat Hasan, madad ya Sultan Tarikatuna as-sahaba vel hayru fil cemiyye. Mevlana Hazretleri güzel şiirleri, güzel maşallah her insanın her hareketini Allah Azze ve Celle öyle bir kalbine vermiş, söylemiş maşallah. Her satırı, her kelimesi büyük hikmetlerle dolu. Bu olmaz diyece, dediğin şey olur diyor. Geçmez, geç, geçmeyen zaman geçer diyor. Bu güzel bizim insanlar zanneder ki ilelebet gidecek. Halbuki bir dakika sonra, bir saniye sonra ne olacağı belli değil. Bu dünya şey üzerine kaim, ihtimallar üzerine. Yani hiçbir şey olmaz diyemezsin. Her şey olabilir. Her şey yani garantisi, hiçbir şeyin garantisi yok. Her şey değişebilir. Değişmeyen bu kainatta ne değişir ne hiçbir şeye tesir etmeyen Allah Azze ve Celle'dir. Onun haricinde her şey değişebilir, her şey başka şey olabilir. Yani sen insanlar zannediyor ki kendi yaşadıkları göre yaptıkları şeyler kendilerini garanti alıyorlar. Kendilerine bir şey olmasın diye. O e, akılsızlıktır, ahmaklıktır. Onun garanti olmak için sen Allah Azze ve Celle'nin beraber ol. Allah Azze ve Celle'nin emrettiğini yaptı. Kendini garantiye alasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in muhabbetini kalbinden çıkarma. Ona hürmet edersen sen garanti olursun.
Her şey, her dua e, diyor, şiir var gene, e, kabul olur, olmaz iki şeyden arası. Sen dua edersin, ya kabul olur, olmaz. İlla ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her bütün ibadetler öyledir. E, Beynel ahsi ve radd diyor. Kabul olur, reddolur. İlla ki salat var. Peygamber Efendimiz salat, selam götürmek, o Allah Azze ve Celle muhakkak kabul eder. Nasıl söylersen söyle, onu kabul eder. Onun için garanti olması için işimiz sır budur. Şeytan da bunu istemiyor. Bunu yapanlara, yani Müslüman gözüken insanlar, e, sen şirk yaptın, sen bidat yaptın diye e, insanları o yoldan, yoldan çıkarıyorlar. Onun için dediğimiz gibi her şey garanti yok. Bir garanti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi, muhabbeti, onu e, tazim etmek. Onu Allah Azze ve Celle reddetmez. Başkasını her şeyi reddedebilir, ihtimaldir. Ama o şey reddolmayan şey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bütün vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tazim etmek bizim garantimizdir Allah'ın izniyle. Allah muhabbetini ziyade etsin. İnsanlara da onu hidayet versin. Çünkü çok sersem insanlar da çıkmışlar. Çoluk çocuğu da acayip acayip fikirlerle biz şunu kabul ediyoruz, bunu kabul etmiyoruz diye ortalıkta dolaşıyorlar. Bu şeytanın fitnesidir. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.